Bugün Brawl Stars'ın yeni bölümü çekiyorum. Kurban Bayramı güncellemesi gelmiş mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Hangi karakter açacakmışım ya? Tik. Tik. Açacak. Tik ayrıca hep mi ucuz ucuz gelse mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Yeni bir şey geldi diyor, yok mu? Yükselteceğim. Bu uyumuş. Başka uyumuş. Ha tamam. İyi mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi ya. Elf'imi yükseltebiliyoruz mu? Yükseltemiyoruz. Gördüğünüz gibi mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Savaşta da 7 tane şey var. Gördüğünüz gibi ama. Bit var. 8 bit. O 3 tane daha var diyor. Koca var. Koca yok diyor. Harbiden 81 lira kaldı lan. Bir varmış. Bir 75 lira. Onu yükselttik. Yükselttik bebeği. 6 lira kaldı ya. Tamam oldu ama.
Gördüğünüz gibi mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Arkadaşlar da 21.yiz mi ya? Başka şeyde kaçıncıdan takımı? Durun. Kulüpte mi ya? 15.yiz. Kulüp ligi haftasında 15.yiz. Burada da 15.yiz. Ne oluyor? Sen takım daveti mi gönder?
Evet.
Kabul ettim ben şimdi. Bu arada Brawl Stars oynuyorsanız bana arkadaş davet gönderebilirsiniz mi ya? Şimdi oynamaya başlıyorum ben mi? Şöyle. Gel. Ne şimdi oynamaya başlayayım hemen mi ya? Şahin saçta bile fazla. Tamam. İlk maçta kazanacağız ama şimdi yapmış var, tamam mı?
İnşallah. Çok hasretim.
Ana! Şimdi bir şey yapsana sen. Hiç bok yap. Böyle olmaz. Yapamıyor hiç bok yapmayı hiç.
Ölmüş.
Yok oğlum öyle değil. Sen direkt ölüyorsun. Ön düzenli bir bok yapamıyor. Normalde ölüyor. Yine bir bok yapamıyor şuna. Bir bok yapamıyorsun sen kısacası. Gol at bari şimdi. Senin golden hiç atamıyor. Hayır.
Evet, ben ayağımda.
Ben tutamıyorum. Nasıl atamam?
Ayağımda tutup oynamış.
Ben de çok gol atamazsın. Sen bir tane gol sen garanti oluyor. Bak bu gol atabilir misin? Bak bu gol garanti olsun. En azından yani. Bir sayı yani. Herkes bir gol atmış. Şimdi bir şey yap. Senin şimdi ve bende top var.
Dur ben bunu saklanayım. Bu bir bok yapsın. Sincap sen şimdi candan bir bok yap.
Canım.
Hadi. Sincap. Tut şunu. Ya tut şunu. Bu da bir bok yapamıyor. Sen de bok yapamıyorsun Sincap. Al işte.
Şimdi biz gole çıkarım ikimiz seninle.
Evet. Anay. Hadi şimdi sen bok yapsın öyle. Ben normalde güçlüyüm şimdi.
Hadi gelin.
Sen bok yapamadın işte.
İleride yalnızız.
Hadi. Bunu öldürelim. Top bunda mıymış? Hemen top aldı zannediyorum.
Onda top atsın.
Atsın bu.
Atamadım.
Bunun için ben Allah bu sefer. Ya ben atsam atarım lan belki. Şansım.
Atarız atarız.
Ben de atamadım. Ya sen koş hemen.
Koştum.
Canlandın mı sen?
Canlandım.
25 saniye kaldı.
Ölmüş.
Yenilebiliriz. Şu bir tane gol. Bir tane gol atarsa bile bitiyor.
Ben bir daha
Uzatmalı kaldı. Uzatmalı kalmadı.
Poco olma.
Uzatmalı kalmadı. Hep sana karakterle suç ediyor. Yani kendine yemiyor. Şey, şimdi saniye az kalmış yapmışsın. Bak bitti şimdi.
Ben bir daha Poco olma.
Kaybettik. Ben yine karakterle suç arıyorum işte şimdi. Kendini kaybedince karakterle suç arıyor.
Devam edeceğim mi diyor ama.
Öne çıkan arıyorsun.
Öne çıkan oymuş bir tek.
Ne?
Bu arada tamam.
İhtimalin elması kısaca söyleyebilir.
<laughs> Tamam. Dur tamam. Başka bir şey.
10 tane elmas verdi lan. Çok iyi.
Geldim şimdi.
Dur. Heh, tamam. Ya sen daha fokus. Hı. Aynen bu iyiydi bu arada. 8 bit. Bende de. 8 bit seçmedim. Hadi. 8 bitti mi aslında?
Ay.
Ha. Hadi şimdi bir şey yapsan. Al. Bir şey yapsın yap çabuk bunu.
Ben ölmüştüm de sen pas çıkart bence.
Hep aynı şey. Şimdi ilk dakikadan gol yiyeceğiz abi. Abi sen tuttun mu sefer? 3 kişi geldi lan yani.
Esra attı gol. Her kim atarsa atsın. Bize. Biz atalım. Değil mi?
Şimdi yap. Tut.
Buradayım.
Gül bu. Son anda kurtardı.
Yok yap bari böyle. Hacı bunu öldü.
Tamam hadi git çıkarım.
Karşıda atıyor var. Senden var yeşil bit var. Ay 8 bit var. Ne yeşil? Şimdi yap. Sen bir şey yap şimdi. De kendisinden iki maçın insan boku çıktı demek oluyor yani iki maçta.
İleriye çıkarım gol için.
Sen bir şey yap. Bak top bunda şimdi. Bizim takımda. Bu mal çıktı zaten. Bu da hiç bok yapamıyor. Sen de hiç bok yapamıyorsun.
Sen atarsın.
Sen bir şey yapsana şimdi. Bu da bir bok yapamıyor. Sen de İşte olmuyor. Ben son dakika atabilirsin. Mesela sen neyle yapsın sen de atamadın. Al bitti işte.
Allah.
Ben iki tane kazandım. İşte bok çıktı. Birini kazanacak. Birini kazanacak. Ay. Nasıl yap ya? Ne savaştı? Sonra ben kendi savaştı. Öyle olsun. El Primo oyunu oynayamaz sıkıntısı. Aynı oyuncu oynayamaz. O tamam. Sen bebek çıktı bunlar.
<laughs> Yok yok. Biz başarılıyız.
Hı. Oha! Çerez çıktı. <laughs> Gol atamıyorlar da. Kesin saçımını oraya da ben gideceğim gol atacağım. Attım mı? <laughs> Aa, en çok iyileşme ben olmuşum bak.
Yıldız oyuncu başka takımda.
Ama olabiliyor.
Askeri olarak.
Bak yeni oynuyor.
Bir kere daha mı? Gerek oldu mu?
Evet oldu.
Hazırım.
Belki sen senin karakterin güçlü olduğu için.
Bunu mu?
Hı.
Ben ötekiler de iyi. Daha işte.
Hep onunla oynayabilirsin değil mi sen?
Amin. İnşallah olumlu yönde etki.
O zaman güçsüz takım çıktı. Ha. Şu robot biraz güçlü. Şu Nita falan, Salley falan zaten saymıyor. Belki Nita biraz güçlü, Salley güçlü. Bunlara gol yerse güçlü işte. Yok artık. Şimdi sen bunlara bile mi gol? Gelin lan gelin. Ben bunları direkt döveceğim. Hiç uğraşamam. Ben bunları direkt döveceğim. Öldü beni. Dur bence bu atacak abi. Kesin bu atacak. Atamadı. Kim bunu? Böyle şey olmaz lan. Gol atıyor lan top.
Hadi be bir tane gol atalım be hadi be. Gel nasıl yen? Sen kaşınıyorsun. Sallaya gol yersek artık. Bilmiyorum. Hadi işte. Şu robot güçlüyüz yani iki golle galiba bu robot. Aa son tam 5 doğruyoruz gene. Ve başka da.
Oldu mu?
Tam 5 doğruyoruz maç. Ne olmasın? Sen geçen maç 5'ti. Sen neyin kafasını yaşıyorsun?
Hazırım. <laughs>
Sen bizim takımda o robottan var. İyi. Gel sen çok kaşınıyorsun ha. Sen çok kaşınıyorsun ha. Kimsiniz oğlum siz? Bunu tutması lazım. Sen de tutman lazım. Sen de. Bu sefer iyi ya. Gene gol yedik. Tam iyi gidiyoruz, gol yiyoruz. Gene El Primo var ya karşı takım. El Primo var.
Sen de Efir olsun.
Tamam. Lan hayır. Sen bir şey yapacaksın. Sen yapamayın. Sen bak yapamam bu sefer. Bir tane maç oynadım.
Devam. Hazırım.
Gelin lan. Bak. Oğlum bir kişiye, üç kişiye bir şey amına koyayım ya. Bir kişi üç kişiye ne?
Kim
Görmedin mi? Karşılığından bir kişi hepimiz ya.
Hadi şimdi herkes yendi.
Aha son anda geldi. Yes. Bak. Tek gol zaten ben attım. Atma.
Pasta.
Ne bas? İlk gol değil mi? Süper. Yıldız gibi oldu lan, iki gol de ben attım lan.
O en çok al aşağı
Yıldız oyuncu. Bu sefer kazanacağım. Gel kazanmaz. Savaşçının 17 tane şey gelmişti. Savaşçının 17 tane şey. 2 tane kaldı. Ve bu. Tamam. Neden savaşçı için ait? Bu iyi. Sen savaşçı mı seçiyor?
Yok.
Savaşçı seçiyor.
Hadi şimdi. Aslında iyi ya. Hadi. Hadi oğlum bunu öldür. Hadi ya. Nasıl ortaya top bıraktın ya, ben sendeydim. Açtı sen top. Top sendeydi en son, senden bakacağım.
Kışlık tutabilir.
Ne?
Bir de uyanmış.
Akşam sen yapmadın, sen az önce top bırakmıştın. Az önce gol atabilirsen top bırakmasın.
Benim gücüm çok azaldı.
Her gücüm çok azaldı. Ben biliyorum çünkü maçı kazandım, maçı kaybettim.
Bomboş.
Boş değil ya, şu an biliyorum. İşte abi. Heh. Girdi lan. Girdi. Girdi bu arada.
Tabii girdi.
E, girdi saymadılar golü.
Gördüm.
Hile mi var? Ne hile karıştırdılar ya da? Kesin bir şey var. Kesin hile karıştırdılar.
Yapmaya. Bu sefer kesin direkt gol atar zaten. Sen tutma. Şansa tuttu bu sefer. Size sonuna öyle ben bunu kavga edelim yine aldık ha.
Tamam anne sen gücünü kaybet.
Ben gücümü kaybettim. Şimdi 3 kişiye 3 kişi saldırıyor. Sen bunu saldırsın. Oh be. Gel buradan Nita. Gidecek lan atacak ha. Sen bunu savaşta sonra sikeceksin sonra. Sen bu savaşı ben götürebilirsin zaten. Bak. Ben dedim. Ha, tamam. Şimdi biz oynayacağız. Şimdi. Sen hiç bok yapamıyorsun zaten. Çerezsin sen Sinca. Sen zaten çerezsin. Çerez Sinca. Ne? Nasıl tutuncu sana yenilir?
En çok hasarı ben vermiş.
En çok iyileşiyor ama. Çerez sincap. Çerez sincap. Çerez sincap.
Lan girdi. Çerezsin ya. Değil
Herkesin Kurban Bayramı mübarek olsun.
Evet miyav. Evet miyav gördüğünüz gibi çünkü ben çok eğlenceliyim miyav gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav gördüğünüz bay bay de sen desin ya.
Bay bay.
Evet miyav gördüğünüz gibi miyav. Bizim Kurban Bayramı mübarek olsun miyav gördüğünüz gibi miyav. Evet miyav gördüğünüz gibi miyav. Ben de sakışa şimdi bay bay miyav.